Herkese selam arkadaşlar. Ben Anne arkadaşlar. Bugün Minecraft e, Minecraft e, neydi adı unuttum. Arkadaşlar Minecraft'a devam ediyoruz bugün. Arkadaşlar ikinci bölümünü oynayacağım. Şu anda çok karanlık biliyorum. E, en son böyle yerin dibine girmiştik. Şöyle bir şey yapalım. Dışarıda yaratıklar falan var arkadaşlar. Evet gece yok, gece değilmiş, harika. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere gelmiştik en son. Şöyle üstümüzdeki şeyleri bir kıralım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle aynen tamam. Şimdi şöyle gidelim bir. Şimdi arkadaşlar bakın en son böyle bir yere gelmiştik. Şöyle kıralım şunları. Tamam, gerek yok aslında. Şimdi arkadaşlar bugün güzel bir yer bulup evimize, kendimize ev yapacağız yani. Ee, şu anda yanıma kardeşim geldi. Evet. Onunla birlikte oynayacağız. Bu arada heh, suya takılmış. Tamam. Biz de mi takıldık? Yok. Tamam. Arkadaşlar şimdi güzel bir yer bulmamız lazım. Şimdi bunu çek bir. Ee, şöyle güzel bir yer bulmamız lazım. Bu arada bir dakika. Şöyle bir envanterimize bakalım. Bunlar var. Ee, tamam. Harika. Şimdi şöyle bir ne yapabiliriz? Bundan yapabiliyoruz. O zaman şunlardan bayağı bir yapalım. Full full bundan yapacağım şu anda. Evet. Bayağı bir oldu. Ee, başka bir şey yapabiliyor muyuz? Başka bir şey yapamıyoruz. Tamam. O zaman çubuk yapalım arkadaşlar birkaç tane. Tamam, yeterli, böyle iki tane yeter. Üç tane falan. Şimdi şunlardan yapsak mı yoksa şundan mı yapsak? Ee, arkadaşlar bundan yapalım biraz da ev için. Ondan sonra arkadaşlar evimizi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi evimizi nereye yapacağız? Güzel soru. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şunu bir öldür. Tamam, indirdik onu. Etini aldık mı? Aha, yün bıraktık buraya. Al bunu, al al al. Tamam. Şimdi şöyle bir arkadaşlar. E, şu an iki dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Bir dahaki bölüm devam edeceğiz ev yapmaya. Ama öncesinde güzel bir yer bulmamız lazım. Burası güzel, evet arkadaşlar, burayı yapalım, evimize başlayalım. Şimdi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Böyle başladım. Rastgele başladık arkadaşlar. Burayı yaptık artık. Bir şey olmaz. Böyle bayağı bir yapalım. Bayağı büyük bir ev olsun. Yanlış oldu, olsun. Şurayı doldur. Harika. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar nasıl yapacağım ama iki katlı yapacağım. O kesin yani. İki katlı yapacağım kesin.
Şöyle ama yetmeyecek. Galiba yetmeyecek aynen. At geldi. Tamam şöyle yapalım. Arkadaşlar boydan boya çok uzun yapmak istiyorum evi. Şöyle bayağı bir at değilmiş bu arada, inekmiş derken düştük. Sıkıntı yok. Evet burada da arkadaşlar tam yanımızda güzel bir maden var. Bir dahaki bölümde bu madene ineceğiz. E, madenden çünkü kömür falan lazım. Hiçbir şeyimiz yok. Güzel, tam yanımızda da maden madenler falan var etrafımızda. Güzel bir yere gelmişiz. Güzel bir yere gelmişiz. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu arada arkadaşlar ses falan gelirse kusura bakmayın. Kardeşim yanımda, ses falan çıkarsa yani e, lütfen kusura bakmayın. Ha, bu kadar yeter. Burası kapı olur. Şöyle şu şekilde biraz nasıl oldu aslında, güzel oldu ya. Bayağı da uzun oldu aslında. Şöyle yapsak ne oldu? Yamuk oldu tabii ki de. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Ee, baltayla değil kılıçla vuralım. Şöyle kıralım şunları. Bir tanesi fazla olmuş arkadaşlar. O zaman şuraya koyuyoruz. Aynen koy. Heh, elimde değilmiş, tamam. Burası da tekli kapı yapacağım arkadaşlar. Tamam. Kapımızı açtık. Şimdi arkadaşlar evi anlatıyorum nasıl yapacağımızı. Orası kaldı. Dur. Şöyle nasıl koyacağız? O zaman bir dakika arkadaşlar. Toprağım falan var mı benim şu anda envanterde? Toprak varmış. Toprağı bir alalım arkadaşlar. Şöyle toprakları koyalım şuraya. Şöyle şöyle. Aynen. Şuradan çıkarız. Tamam. Şimdi zıpla koy altına. Bu kadar uzunluk yeter. Şuraya da üç, üç uzunluk yeter galiba. Aynen üç uzunluk yeter arkadaşlar. Ama bitti. Odunumuz bitti. Bakalım üç uzunluk çok mu oldu acaba? Şöyle bir geri git. Yok iyi tamam. Hatta uzun olmuş. Şöyle iki uzunluk yapalım. Şöyle kır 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 kır. Tamam. iki uzunluk. Aynen iki uzunluk olsun. iki blok yani. Şöyle kıralım bu fazlalıkları arkadaşlar. Şu şekilde. Bu bölüm ev yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde bitiririz. Merak etmeyin yani. Tamam kırdık. Şimdi onları bir alalım şuradan. Al, al, aldık mı? Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi şu elimizdeki altı taneyi de koyacağım arkadaşlar. İki sıra yaptık zaten. Şöyle bir, iki, bir, iki, bir, iki koyduk. Son üç tane kaldı. Ve buraya da bir tane. Şimdi başka akasya ağacı kalmadı herhalde. Çok kötü oldu bu. Ee, diğer odunlarla devam edelim. Evimiz biraz kötü. Aa varmış. Güzel. Tamam arkadaşlar varmış on bir tane daha. Bu sırayı tamamlarız.
Hadi be. Tamam zıpla. Ha tamam, sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu videoda Minecraft, yani bu kanalda Minecraft videoları çekeceğim. Yani kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet bitti. Şimdi bitti. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle başlayın. Bunları yere koymayı düşünüyorum ama bunu niye böyle aralıkta oldu? Aralıkta oldular arkadaşlar. Anlamadım. Neyse aralıklı mı? Yok arkadaşlar, pis durdu bu ya. Aynen bunları kaldıralım. Şöyle hepsini kaldıralım arkadaşlar. Biz yeri kazıp başka bir şey koyarız. Hiç ağaç kesmedik neredeyse arkadaşlar. Diğer önceki bölümde mal gibi dolaştık. Hani taşımız bile yok. Hani taş taş bile yok arkadaşlar. Ve hava karardı. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi al abicim baltayı eline. Başla. Kazmaya başlıyoruz. Yani ağaç kırmaya. Harika harika harika. Hepsini kesmemiz lazım. İnşallah bunlar akasyadır. Ee, akasyadır yani. Başka bir şey demiyorum. Akasya ise güzel uyumlu olur. Değilse de kötü olur artık. Bayağı karardı hava. Çabuk, çok çabuk karardı. Şu ağaçlardan yana renkli olsun. Sıkıntı olmaz. Şöyle hepsini keselim hızlıca arkadaşlar. Hızlıca. Arkadaşlar bu arada yatak yapamıyoruz herhalde. Yapabiliyorsak harika olur. Ben şimdi bakacağım şu ağacı kestikten sonra. Evet aldık mı hepsini? Al al al. Tamam kalmadı değil mi? Şimdi bakalım yatak yapabiliyor muyuz? Yatağı şöyle. Ne oldu? Tamam aç. Yatak için he aynen. Tamam, crafting table. Hızlıca şöyle alalım crafting table'ımızı. Bu fidan yerine koy, koy şuraya. Bakalım şimdi yatak yapabiliyor muyuz? Yatak. Oo, yün lazım. Yünümüz yok bizim herhalde. Aslında bizim yünümüz vardı ama nereye kaybolduğunu anlamadım. Neyse. Tamam yatak e, yaparız. Şu anda bir koyun öldürüp yatak yapmam lazım arkadaşlar benim. Al şunu çabuk. Tamam aldık bunu da. Harika. Şimdi koyun. Koyun lazım bize. Orada inek var. Koyun yok. Gerçekten zombiler de gelmeye başladı. Burada bir tane koyun mu yok? Arkadaşlar koyun yok kesinlikle. Hmm, ne yapacağız? Tamam. O zaman biz şunları bir dönüştürelim. O kestiğimiz şeyleri. Koy şuraya. Al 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 al. Bayağı bir kes. Tamam. Harika. Şimdi başka ağaç da kesmiştik biz. Aynen şuradalar. Bunlardan da al. Harika. Şimdi bunlarla devam edelim. Sıkıntı olmaz.
Şimdi şöyle alalım bunu. Zıpla koy. Zıpla koy. Bayağı kötü durdu ama şimdilik idare edeceğiz arkadaşlar bununla. Şöyle şuraya bir cam koyacağım. Yani orada bir cam olsun. Dört bir yerine de cam koyacağım arkadaşlar. Şuraya da bir cam olacak. Yok. Kırdık. Kıralım onu. Yanlış oldu. Tamam. Şuraya bir cam olsun. Tamam. Harika. Devam edelim. Şöyle iki tane iki tane koymaya. Harika. Aslında bitti arkadaşlar. Ama ikinci katı var daha bunun. İkinci katını da bitireceğiz yani. Daha var yani. Bir dahaki bölüme kadar uzar. Ne oldu? Bayağı kötü oldu. Bir şey oldu ama anlamadım. Şimdi şu yirmi sekiz tane dedi koy. Hepsi birbirine karışacak ama bir şey olmaz artık. Bir tane daha, tamam. Bir daha yere düşmeyeceğim. on altı tane. Az kaldı. Yetişir mi? sekiz. Tamam, burayı kapattık. Harika. Bitti. Sadece çatı kaldı. Oradan iki tane açmışım pencere. Şimdi pencereleri de açalım. Burada bir tane, burada bir tane olacak. Ee, şuraları da açalım. Oradan uzun bir pencere açmayı düşünüyorum. Şöyle çok uzun bir pencere açacağım. Şöyle bizim kazmamız vardı. Bir dakika. Kazmamıza ne oldu? Bitmiş. Tamam. Şöyle uzunlamasına bir pencere çekeceğim buraya. Aynen şu şekilde. Harika. Tamam. Oraya yeter. Bir de buraya çekelim. Harika. Şu şekilde çekelim bir. Şöyle ikili çekeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu videoda e, bu kadar olsun mu diyeyim, ne diyeyim. Bu videoda böyle bir evimizi tamamladık sanki. Güzel oldu sanki. Tamam. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şöyle bir kenara çekil. Bakalım arkadaşlar nasıl oldu. Çatısını tam tamamlayamadık ama bir dahaki videoda bitireceğiz artık. Bir dahaki videoda ne zaman gelir bilmiyorum ama. Hatta elimizde bir tane daha varmış. Çatısını da bir dahaki bölüm yaparız. Şimdi bayağı uzun oldu video. Evet. Yanımızda maden falan içeri girdi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İçeri girdim. Gel sen buraya bir. Çık. Kapımız neredeydi? Onu bir indirelim şimdi. Ne oldu arkadaşlar? Kastı biraz. Tamam. Seni bir indirelim. Gel gel. Heh, git. Tamam, çıktı pencereden. Güzel bir ev oldu aslında. Bilmiyorum artık. O da size kalmış. Arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde evimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.